Ben Ahmet Cabir Aslan. Lisansımı Selçuk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde resim bölümünde tamamladım. Aynı yıl Kırıkkale Üniversitesi yüksek lisansa başladım. Yüksek lisans eğitimime hala devam ediyorum. Ovart'ın kurucusu Hakan Körpü'ye bizi desteklediği için çok teşekkür ederim. Galerinin kapılarını açtığı için Doart Sanat Galerisi'nin sahibi Davut Bey'e de teşekkür ederim. 3 Eylül'de sergi açılışımızı yaptık. Herkesi bekliyoruz. Çalışmalarımda genellikle tarihi mekanları ele alıyorum. Her sanatçının kendi tarihini, kültürünü benimsemesini, değinmesini düşünüyorum. Yavaş yavaş kültürümüzü kaybettiğimiz için ben çalışmalarımda kendi tarihimden izler bırakmak istedim. Aynı zamanda eserlerin ön planlarında ise modern kadın figürleri yer alıyor. Çalışmalarımda genellikle realizm ve sürrealizm etkilerinden faydalanarak başladım. Yağlı boya tekniğini kullanıyorum.